Herkese merhabalar. Arkadaşlar, yazım kuralları ve noktalama işaretleri testimizin çözümlü videosudur. Cevaplarımızı kontrol edelim. on üçüncü soruda bu cümledeki kaç numaralı boşluğa noktalı virgül konmalıdır diye sormuş. Adayı en ıssız köşelerine virgül kıyılarına kadar dolaştık. Noktalı virgül yerlere atılmış bir çöp virgül bir kağıt parçası bir meyve kabuğu bile bulamadık. Evet, virgülle ayrılmış sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için araya noktalı virgül koyarız kuralını hatırlarsak e, cevabımızın e, B seçeneği olduğunu görürüz. Tekrar edelim. Virgülle e, birbirinden ayrılmış, virgül, aralarında virgül bulunan sıralı cümleleri e, birbirinden ayırırken araya e, noktalı virgül işaretini e, koymamız gerekir. E, evet, cevabımız B seçeneği olacak. Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başında Ömer Şevki Bey oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda, bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Evet, A kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar e, virgül saygı sözleri demiş. Yapılmamıştır diyor. Ömer Şevki Bey derken Bey büyük olacaktı. Bu kuralla ilgili yazım yanlışı yapılmış. A'yı eledik. B belli bir tarih bildiren ay ve gün adları. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı derken burada belirli bir tarih bildirmiş ve Nisan doğru yazılmış, büyük harfle yaz-, yazılmış. C'de bulunma durum eki D D'ni yazım demiş. Bu okulda derken okulda da bağlaç değil ek olacaktı. Burada bir yanlışlık yapılmış. Kurum, kuruluş ve kurul adları ee, bakalım. Eyüp Sultan Askeri Lisesi derken lisenin L'si büyük olacaktı. Burada da yanlışlık yapılmış. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. on beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye bize sormuş.
Evet. Ey Gebzeli Hasan, bu çayların parasını kim ödeyecek? Nükhet'in en büyük korkusu samimi olduğu ve kendisini yanlarında huzurlu hissettiği insanlardan uzun süre ayrı kalmaktı. Zeki çocuk tüm parasını bir günde bitirdi. Ayın geri kalanını harçlıksız geçirdi. Hep beklenmedik zamanlarda gelir, planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı. Evet. Burada arkadaşlar D seçeneğinde hep beklenmedik zamanlarda gelir, noktalı virgül planlarımı, virgül çabalarımı e, boşa çıkarırdı olacak. Cevabımız D seçeneği olacak on beşinci soruda. on altıncı soruda açıklamalara göre aşağıdakilerin hangisinde tırnak işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diye bize sormuş. Evet. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret tırnak içinde kalır. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bunlara getirilen çekim ekleri tırnağın dışında kalır. İnsanın sevgi açlığı maddi değerlere bağımlılığını artırıyor. Çoğu arkadaşım Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiirini ezbere biliyor. Atatürk'ün bilgi kuvvettir sözü günümüz çağının anahtarıdır. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Küçük Ağa'yı okuduğumda çok etkilendim. Evet arkadaşlar, e, hangisine tırnak işareti kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Burada A seçeneğinde insanın sevgi açlığı maddi değerlere bağımlılığını artırıyor. Özel olarak e, vurgulanmak istenen söz tırnak içerisinde yazılmış. E, B seçeneğinde Attila İlhan'ın eser adı, bakın burada yine yukarıda belirttiği gibi e, son açıklamayla örtüşüyor. Doğru yazılmış. E, D seçeneğinde arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Küçük Ağa'yı okuduğumda çok etkilendim. Burada bakın kesme işareti tırnağın içinde kullanılmış. Yukarıda ne diyordu? Üçüncü açıklamada cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bunlara getirilen çekim ekleri tırnağın dışında kalır. Dolayısıyla e, tırnak işaretinin kullanımı ile ilgili D seçeneğinde yanlışlık yapıldığını görüyoruz. Cevabımız D seçeneği olacak. on yedinci soruda cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Evet. Bir numaralı cümlede Kuzey Ege'nin derken e, iki bin on sekizde ziyaret ettiğim Kuzey Ege'nin sevimli köyü Asos'u gezmek için Mart belki en doğru zaman. Evet. Kuzey Ege'nin doğru yazmış fakat Mart ayı burada belirli bir tarih bildirmediği için e, küçük yazılması gerekiyordu. Yazım yanlışı yapılmış. Ee, yine üç numaralı cümlede on beş Aralık Çarşamba. Bakın burada belirli bir tarih bildirdiği için çarşambanın Ç'si büyük yazılması e, gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Bir sonraki soruda parçada aşağıda işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur e, diye sormuş. E, burada arkadaşlar e, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için virgül kullanılır e, açıklamasının kuralının örneği yok. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Bakın burada mini ay dendi derken özel olarak vurgulanmak istenen söz tırnak içine alınmış. Yine ünlem işareti e, duygu bildiren cümlelerin sonuna konur. Ünlem işareti bu amaçla kullanılmış. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti konur derken bakın A, B, D'de kısaltmalara getirilen ekler örneğini var. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde söz edilen kısaltma türlerinden herhangi birine örnek olabilir? Buraya, e, burada e, kısaltmalarla ilgili bir çalışmada e, kısaltmaların farklı yöntemlerle oluşturulduğu ifade edilmektedir. Bu yöntemlerden bazı şunlardır. Açıklamayı okuduğumuzda Kelimenin ilk hecesi kullanılarak yapılır. Kelimenin bazı ünlü ve ünsüz harfleri birlikte kullanılarak yapılır. Birleşik kelimelerde her kelimenin ilk harfi kullanılarak yapılır. Arkadaşlar D seçeneğinde apartman kelimenin bazı ünlü ve ünsüz harfleri birlikte kullanılarak yapılır açıklamasına uygun bir örnek olduğu için cevabımız D seçeneği olacak. onuncu soru, bir sonraki soruda bu cümlelerde kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Ee, A seçeneğinde kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Dede Efendi'nin derken doğru. Özel adlara getirilen durum eklerini e, ayırmak için kullanılır demiş. E, Topkapı Sarayı'nda derken bu açıklama uygun bir kullanım. E, D seçeneğinde seslerin söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Bu da arkadaşlar e, daha çok halk şiirlerinde karşımıza çıkıyor. Hece ölçüsünü sağlamak için neyin var yerine nen var. Bakın burada e, yine bu amaçla kullanılmış. E, ve C seçeneğinde bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. E, bu kullanımına uygun bir e, örnek yukarıda yok. Cevabımız C seçeneği olacak. Metinde iki nokta aşağıdaki işlevlerinden hangisiyle kullanılmıştır? Dede Korkut'la ilgili metinde arkadaşlar son cümleye baktığımız zaman Dede Korkut, Korkut Ata mirası iki nokta işareti, kültürü, efsaneleri ve müziği adıyla Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan'ın ortak başvurusu sonucu yirmi sekiz Kasım iki bin on sekizde UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası Temsili listesine kabul edilmiştir. Burada arkadaşlar kendisiyle ilgili e, açıklama yapılacak cümle veya ifadenin sonuna konur e, kuralına e, uygun bir kullanım olmuştur. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, bir sonraki soruda bu yazışmada numaralanmış bölümlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? E, herkes değil arkadaşlar, üç numaralı cümlede herkes S harfiyle yazılacaktı, bitecekti. E, dolayısıyla cevabımız e, C seçeneği olacak. Bu parçada aşağıdaki yazım kurallarından hangisine örnek olabilecek bir kullanım yoktur?
Evet. Özel adlara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır diyor B seçeneğinde. Ee, bakalım. Rusya'nın derken e, buna uygun bir kullanım. E, B seçeneğini eledik. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. iki bin on üç yılının Şubat diyor. Evet. C seçeneğini eledik. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Rusya'nın Çelyabinsk kenti derken kenti bakın burada e, küçük harfle yazmış. E, bu açıklamada e, bu e, örnekte bu cümleyle örtüşüyor. Doğrudur. Ama ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır e, kuralı ile ilgili yukarıda bir e, kelime bulunmuyor. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, bir sonraki soruda bu metinde virgül numaralanmış görevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır? Ee, Rus mühendisler bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Türkmenistan'da, ki o zamanlar Sovyetler Birliği'ne bağlıydı, petrol arıyorlardı. Bakın burada bir ara cümle var. Ara cümlelerin başında veya sonunda virgül veya kısa çizgi kullanırdık. Dolayısıyla e, iki numarayı eledik. E, devam edelim. E, doğal gazı çıkarmak ve işlemek için sondaj kuleleri virgül depolama alanları kuruldu. Burada da yine arkadaşlar eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını ayırmak için kullanılmış. Evet. Ee, bilim insanları çevre köylerdeki insanların virgül hayvanların ve bitkilerin zarar görmesinden endişelerek gazı kontrollü bir şekilde yakmaya karar verdiler. Ee, yine burada da e, eş görevli kelimeler arasında kullanılmış. E, şurada e, ancak zemin üzerindeki yükü taşıyamadı ve çöktü. Burada da arkadaşlar anlam karışıklığını e, gidermek için kullanılmış. E, fakat e, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanıldığına dair bir e, örnek kullanımı e, bize verilen metinde yok. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak bu soruda. Evet, bize e, görsel ve afişlerden hangisi bu parçada yakınılan durumla ilgili değildir diye sormuş soruda. Yakınmak neydi arkadaşlar? Bir durumdan, bir şeyden, bir kimseden şikayetçi olmaktı. Ee, Metni incelediğimizde kültürümüzün koruyucusu dildir. Dili korumak, kültürü korumak demektir. Bu yüzden konuşurken veya yazarken yabancı sözcüklere mümkün olduğunca yer vermemeliyiz. Ama ne yazık ki çevremize baktığımızda durumun hiç de böyle olmadığını görüyoruz. Çarşıya çıkmak acı veriyor artık insana. Mağazaların, dükkanların adları ya İngilizce sözcüklerden oluşuyor ya da Türkçe isimler bile İngilizce sözcükmüş gibi yazılıyor. İnsanlar konuşurken aralara yabancı sözcükler sıkıştırmayı marifet sayıyorlar. Evet arkadaşlar, genel itibariyle metinde yabancı sözcüklerimizin, sözcüklerin dilimizi istila etmesi e, durumundan yakınılmıştır. Dolayısıyla e, görselleri incelediğimizde e, bakın e, A'da e, yabancı sözcükler ve Türkçe karşılıkları verilmiş. E, B'de birileri stop desin artık bu duruma. Okey, ben hemen el atıyorum bu işe. E, yine burada e, yabancı sözcük okey kelimesi kullanılmış. E, yine C'de e, C seçeneğinde dükkan isimlerinin e, yabancı adlarla yazıldığını görüyoruz. E, cevabımız arkadaşlar D seçeneği olacak. E, D seçeneğinde e, kelimelerin e, yazımı ile ilgili e, yalnız değil yalnız doğru yazımını vermiş. Fakat burada e, yabancı sözcüklerin e, dilimizi istilası değil de e, kelimenin doğru yazılışı ile ilgili e, örnekler verilmiş. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, sorularımızı bu şekilde çözmüş olduk. Cevaplarımızı kontrol edelim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kolay gelsin.